Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nda mutlak değerin yedinci ve son testiyle devam ediyoruz. Bugünkü sorularda yine süper arkadaşlar, tamam mı? Hepsi yıldızlık. Düz bir yolda şekilde gösterilen yönlerde Fatih e, bakın saniyede beş metre gidiyormuş. Murat saniyede bir metre, Zafer de saniyede iki metre hızla koşmaktadır. Şekilde verilmiş zaten. Başlangıçta Fatih ile Murat arasındaki mesafe altı metre. Yani şurası bakın altı metreymiş. Zafer ile Murat arasındaki mesafe de dokuz metreymiş arkadaşlar. Tamam. Hareketleri esnasında herhangi bir zamanda Fatih'in bulunduğu nokta A, Murat'ın bulunduğu nokta C ve Zafer'in bulunduğu nokta B olduğuna göre diyor. Bu ifadesinin zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar başlangıç anında, başlangıç anında yani t eşittir sıfır anında. Bak t eşittir sıfır anında. Ne olacak? Arkadaşlar A eksi B ne olacak? A ile B arasındaki uzaklık. E, A ile B arasındaki uzaklık arkadaşlar dokuz artı altıdan on beş değil mi? Evet. Artı B ile C'nin arasındaki uzaklık da ne arkadaşlar? dokuz. Yani başlangıçta arkadaşlar yirmi dörtten başlamalı. Hepsine baktığımda arkadaşlar hepsi de zaten bakın yirmi dörtten başlamış değil mi? Evet. Şimdi şuradaki üçler var ya, hepsinde üç olduğundan dolayı bakın şuradaki üç e, saniye sonraki duruma bakalım. üç saniye sonra arkadaşlar bir bakacak olursak şöyle. Evet. Şimdi A ile B arasındaki mesafe ne arkadaşlar? İkisi de bakın aynı yönde gidiyor. Değil mi? Şimdi başlangıçtaki mesafe aralarında on beş değil mi? Evet. Artı. Şimdi arkadaşlar aralarındaki mesafe biraz daha e, açılmayacak mı? Çünkü Fatih daha hızlı değil mi Zafer'e göre? Şimdi bir saniyede bu beş gidiyor, diğeri iki gidiyor. Aralarındaki mesafe ne oluyor arkadaşlar? üç kapanıyor. Değil mi? Yani üç daha açılıyor daha doğrusu. üç açılıyor. E, o zaman üç saniye sonra ne kadar o açılacak? dokuz saniye açılır. Yine on beş artı dokuzdan yirmi dört. Bak üç saniye sonra da yine ne olması lazım? yirmi dört olması lazım. Bak A şıkkında böyle bir şey yok. yirmi dördün altında. E, B şıkkına baktığım zaman yine yirmi dördün altında arkadaşlar. Bu da olmaz. E, D şıkkına baktığım zaman üç saniye sonra bak sıfır anda yirmi dört, üç saniye üç aşağı beş yukarı buralarda olacak. yirmi dördün üstünde oluyor. Bak bu da olmadı. E, üç saniye bakın arkadaşlar başlangıç anında zaten bak burası yirmi dört. üç saniye sonra yirmi dördün yukarısına çıkmış. Halbuki üçte de yine yirmi dört olması gerekiyordu. Bakın E şıkkındaki gibi mevcut olacak. Anlaştık mı? Geldik ikiye. Yasin'in sayı doğrusu üzerindeki konumu aşağıdakilerden hangisi gibi olursa A, B ve C noktalarına olan uzaklıkları toplamı en az olur.
Diyelim ki arkadaşlar şu A, B, B sıfır ve e, şu aralıklar daha doğrusu ne olsun? iki birim olsun arkadaşlar. Tamam mı? Anlaşılması açısından e, bunu örnekle yapacağım. Şimdi A'nın A'ya olan uzaklığı nedir arkadaşlar? sıfırdır. A'nın B'ye olan uzaklığı nedir? ikidir. E, A'nın C'ye olan uzaklığı iki, dört, altıdır. Topladığım zaman ne olacak arkadaşlar? sekiz olacak. Bakın yine burası iki. Tam şurada ortada olduğunu varsayalım. bire bir diyelim arkadaşlar. Şurası da ne olsun? Yine iki olsun. Şimdi A'nın e, A'ya olan uzaklığı. Bak şu, şunun, şu elemanın A'ya olan uzaklığı iki artı birden ne gelecek? üç gelecek. B'ye olan uzaklığı bakın şurası bir. C'ye olan uzaklığı da üç olacak. Buradan topladığım zaman yedi gelecek. Şimdi arkadaşlar yine bakın buralara iki diyorum. A'ya olan uzaklığı ne olacak? iki, dört, altı. Şöyle. B'ye olan uzaklığı bakın dört. C'ye olan uzaklığı zaten sıfır. Değil mi? Topladım on geldi. Yine buralara iki, iki, iki diyorum. A'ya olan uzaklığı iki artı ikiden dört. B'ye olan uzaklığı iki. C'ye olan uzaklığı da iki. Buradan da ne geldi? sekiz gelmiş oldu. E'ye bakalım. iki, iki, iki dedik. A'ya olan uzaklık iki. B'ye olan uzaklık zaten sıfır gelecek değil mi arkadaşlar? Evet, B'ye olan uzaklık sıfır. Tam B'nin üstünde. C'ye olan uzaklık da dört olduğundan dolayı altı. Bakın bize en azı istiyordu arkadaşlar. En az da E seçeneğinde mevcut. Geldik üçüncü ve son sorumuza. Hilal Hanım'ın penceresi iki özdeş dikdörtgensel stor perdeden oluşmaktadır. Bakın bunlar bizim için önemli. Tamam. Hilal Hanım bir nolu perdeyi şekildeki bulunduğu konumdan ok yönünde kırk sekiz santim. Tamam. iki nolu perdeyi de şekildeki bulunduğu konumdan ok yönünde kırk santim hareket ettirdiğinde E ve C noktalarının son konumları arasındaki uzaklık yirmi dört santim oluyor arkadaşlar. Tamam. Buna göre yukarıda verilen şekilde E C'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar uzaklıktan bahsediyoruz. Mutlak değerli e, ifadeler aklımıza gelecek. Şimdi E C uzunluğuna ben x diyecek olursam aradaki mesafeden bahsettiğimden dolayı arkadaşlar burada ne olacak? Eksi olacak. Şimdi ne kadar gidiyor arkadaşlar bu hareket ettirdiğim zaman? Bak bir kırk hareket ediyor. Bir de kırk sekiz. Bunlara olan uzaklığı ne olacakmış arkadaşlar? yirmi dört olacakmış. Buradan arkadaşlar x eksi seksen sekiz eşittir yirmi dört. Bunu arkadaşlar nasıl çözüyoruz? X eksi seksen sekiz eşittir yirmi dört veya x eksi seksen sekiz eşittir eksi yirmi dört şeklinde. Buradan x eşittir yüz on iki gelecek veya x eşittir ne geliyor arkadaşlar? altmış dört geliyor. Bunların toplamı da yüz yetmiş altı gelir. Doğru cevabımız C şıkkı. Ama bunu ikinci bir yoldan da e, anlatmayı istiyorum arkadaşlar. Tam olarak bu kafanıza yatmadıysa şöyle diyelim.
Evet. Şimdi arkadaşlar diyelim ki E noktası bak aşağı indi ya şöyle. Ee, şöyle iki nolu yönde aşağı indirdik. E noktası buraya gelse. C'yi de yukarı yönde hareket ettirdik arkadaşlar. C de diyelim ki tam şuraya geldi. Tamam. Şimdi E ve C'nin son konumları arasındaki uzaklık. Bak E ve C'nin son konumları bu değil mi? Bu aradaki uzaklık ne olacak arkadaşlar? yirmi dört olacak. Tamam. Şimdi Hilal'in bir nolu perdeyi şekildeki bulunduğu konumdan ok yönünde kırk sekiz santim diyor ya. Evet. Arkadaşlar şuradan şurası bak C ilk başta burada değil miydi? Evet. Son konumu da bu değil mi? Ne kadar hareket ettirmiş oldu şimdi buradan buraya? kırk sekiz hareket ettirmiş oldu. Anlaştık. Peki iki nolu ok yönünde ne kadardı? kırk santim. Şimdi iki nolu ok yönünde arkadaşlar E'den şuraya mı geldi? Evet. Ne kadar hareket etti bu? kırk santim hareket etti. E şimdi E C uzunluğu arkadaşlar şuradan şuraya kadar değil mi? Evet. O zaman hepsini toplayacak olursam kırk sekiz artı yirmi dört artı kırktan ne geldi burası? seksen sekiz, yirmi dört daha bak yüz on iki. Az önce de bulmuştuk. Hatırladınız mı? Şimdi bak E ve E daha aşağıda olabilir. Şöyle. Şunları sileyim de. Şöyle E şuraya gelmiş olabilir. C de arkadaşlar bu sefer buraya gelmiş olur. Şimdi E ile C arasındaki son durumdaki mesafe arkadaşlar yirmi dört olmayacak mı? Evet. Şimdi iki nolu ok yönünde, iki nolu ok yönünde ne kadar iniyor aşağı? kırk. E o zaman arkadaşlar iki nolu ok yönünde bak şuradan şuraya kadar inmedi mi? Evet. E bunun kırk olması için yirmi dördü buradaysa demek ki şurası da ne oldu? on altı oldu. E bir nolu ok yönünde arkadaşlar şuradan bak C buradaydı. Buraya kadar geldi. Yani şu yönde kırk sekiz gitmesi gerekiyordu. Ya burası zaten yirmi dört. Haliyle arkadaşlar şu aradaki mesafede ne kaldı? yirmi dört kalmış oldu. Şimdi e, peki bizden ne istiyor arkadaşlar? E C uzunluğu. E, E C uzunluğu da ne oldu? Burası tamamı değil mi? on altı artı yirmi dört artı yirmi dört. Burası kırk sekiz. kırk sekiz on altı daha altmış dört oldu. Yine bunların toplamı da arkadaşlar yüz yetmiş altı yapacaktır. Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.